İstanbul Beylikdüzü'ndeyiz efendim bugün. Şehrin nabzında birbirinden değerli isimleri ağırlamaya devam ediyoruz. Çok güzel bir lezzet durağındayız. Artık Edirne tava ciğeri yemek için Edirne'ye gitmenize gerek yok. Baki Bey böyle söylüyor. Bemhan Edirne Tava Ciğeri'ne konuk olduk. Ve yanımızda buranın kurucu ortaklarından Baki Bey var. Buranın hikayesini kendisinden öğreneceğiz ama önce kendisini tanıyalım. Baki Bey merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Teşekkür ederiz. Öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Baki Geçitli. 46 yaşındayım. Yaklaşık 30 yıldan beri bu sektörün içindeyim. Şöyle gıda üzerine sektörün içindeyim. Bu ciğer işini